Selamlar, ben Muhammed İkbal Yıldız. Bugün Trakya Üniversitesi TUSEC Kulübü olarak yeni bir seriye başlayacağız. Bu serimizde siber güvenliğin önemli konularından olan Web Application zafiyetleri alanında lab ortamları ile alıştırma yapmaya olanak sağlayan Portswigger Lab'lerini çözeceğiz. Siber güvenliğin bu kanadında Türkçe kaynak eksikliği malumunuz oldukça hissedildiğinden dolayı böyle bir seri başlatmak istedik. Hedefimiz buradaki tüm lableri sırasıyla çözmek. Ve bu çözümleri video halinde Türkiye'ye sunmak. Tabii bu işi yaparken zafiyetleri baştan anlatmayacağız. Zafiyetlerin teorik tarafı hakkında zaten oldukça Türkçe ve İngilizce kaynaklar mevcut. Kaynak sıkıntısı çekenler, kulübümüz veya siber güvenlik hakkında soru sormak isteyenler videonun açıklama kısmındaki Instagram adresimizden bizlere ulaşabilirler. Aynı zamanda video hakkındaki sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Mümkün olunca cevaplamaya çalışacağız. Artık lab'in çözümüne geçelim. İlk lab'imiz bir SQL injection lab'i. Lab'imizi burada açarken bakalım bizden ne istiyor. Bize diyor ki kullanıcı bir kategori seçtiği zaman şöyle bir sorgu çalışıyormuş. Lab'i çözmek için de SQL injection atayla bir ya da daha fazla unreleased product'ları göstermemiz lazım. Buradan anladığım kadarıyla released product'lar ve unreleased product'lar var. Released'ı 1 olanlar released product'lar oluyor. Released'ı 0 olanlar unreleased product'lar olması lazım. Bize sorguyu da vermesi aslında bizim için büyük bir kolaylık. Şuradan açalım mesela, herhangi bir kategoriye tıklayalım. Gifts olur. Burada da Gifts'e örnek vermiş. Fark etmez, accessories vesaire de yapabilirdik. Şimdi bu sorguda işlem yapabilmek için bir online notepad açalım. Çünkü önce bu sorguyu bir inceleyelim. Evet. Şimdi select yıldız from products where category eşittir gifts and release eşittir 1. Products tablosundaki tüm ürünleri seç ama kategorisi gift olanları. Kategorisi gift olan tüm ürünleri seç ve pardon ve released'ı 1 olan ürünleri seç. Yani kategorisi gift olan ve released'ı 1 olan ürünleri seçmemizi istiyor. Şimdi Şu URL'den anladığım kadarıyla gifts yazdığı yere sadece biz müdahale edebiliyoruz. Yani sorguyu buradan, pardon, sorguyu buradan 3'e ayırıyorum. İlk kısım otomatik çalışan kısım, ikinci kısım bizim müdahale edebildiğimiz kısım, üçüncü kısımsa tekrardan otomatik çalışan kısım. Birinci ve üçüncü kısımları müdahale edemiyoruz. Yani doğrudan müdahale edemiyoruz. Buraları doğrudan değiştiremiyoruz. Fakat şu kısım bizim elimizde. Şimdi gifts dedik, değil mi? Mesela buraya bir tırnak atarsak ne olmasını bekleriz? Bir tırnağımız var, ikinci tırnağımız var, üçüncü tırnağımız var. Yani bu ne demek? Burada sorgu kapanır. Yani tırnak kapanır daha doğrusu. Tırnak burada kapanır. Ondan sonra bir tırnak daha açılır. Release eşittir 1. Ve bu tırnak da kapanmaz. Bu tırnak kapanmayacağı için ne yapar? Bize hata verir. O zaman buraya bir tırnak atarsak hata vermesini bekleyeceğiz. Eğer bir SQL injection zafiyeti varsa. Ki lab'de de var olduğunu söylüyordu. Fakat bir gerçek hayat senaryosunda nasıl SQL injection zafiyetini tespit ederiz? Bunun yollarından bir tanesi, en basiti, sorguya URL'in sonuna bir tırnak atmak. Tırnak attığımızda bize hata verdiğini gördük. Güzel, beklediğimiz gibi gidiyor. Neden beklediğimiz gibi gidiyor? Çünkü burada 3 tane tırnak olduğundan, bir tırnağın da kapanmamış olduğundan dolayı SQL syntax'ının hata vereceğini bekliyorduk. Yani görüldüğü üzere SQL injection zafiyetini sürmek için SQL syntax'ına da biraz hakim olmak gerekiyor. Şimdi bizim amacımız nedir? Unreleased ürünleri göstermek. Peki bunu nasıl yaparız? Şöyle yapabiliriz. Önce kategori ayırt etmeden tüm ürünleri göstermesini isteyelim. Bunu nasıl isteriz? Şuraya atıyorum olmayan bir kategori yazsak böyle bir kategorinin olmasını beklemeyiz. Ne olacağını merak ediyorum. Şuraya da kapatalım. Pardon, silelim. Buraya olmayan bir kategoriye gireceğiz ve bakalım bize hata mı döndürecek? Uygulamanın burada tepkisi ne olacak? Buna bakalım. Hop, yanlışlıkla şey yapmış olduk. Bu arada burada lab'i çözdüğümüzü söylüyor. Fakat ben önceki kayıtta bunu çözdüğüm için, önceki kayıtta da sorun olduğu için böyle diyor. Henüz de bir çözmüş sayılmayız aslında. Şimdi şuraya olmayan kategorimizi yapıştıralım.
Ve bakalım burada olmayan kategorimiz burada hiçbir hata döndürmedi. Sadece yazdığımız şeyi burada çıkardı. Ancak hiçbir ürün olmadığı için ürün göstermedi. Tamam, süper. Şimdi buraya ne yapalım? Buraya bir tüm ürünleri göstereceğimiz bir manipülasyon yapalım. Or 1 eşittir 1 yaparsak burada tüm ürünleri göstermesini bekleriz. Neden? Şimdi select yıldız from products where category kategorisi şu olan ürünleri göster veya 1. Hatta 1 eşittir 1 de değil. Direkt 1 yazabiliriz. Veya 1. 1 ne demek? True demek. Burada da yine SQL syntax'ını bilmemiz lazım. 1 dersek eğer products'ın bütün ürünlerini göstermesi lazım. Yani kategorisi şu olan ürünleri göster veya ürünleri göster diye. Ancak şurada sorgunun devamı var. Yani burada tekrardan 3 tane tırnak var. Bu zaten hata verecek, bunu biliyoruz. O yüzden tekrar SQL syntax'ını kullanarak bir manipülasyon işlemi yapabiliriz. SQL syntax'ında şu birdir, şu da birdir. Yani biz buraya bir tırnak koyarsak burada da tırnak kapanacağından dolayı yine 1 yazmış oluruz. Yani artık hata almayacağız. Buradaki tırnağımız böyle kapanmış oldu. Buradaki tırnağımız da bu şekilde kapanmış oldu. Tamam. Şimdi bunu yaparsak neyi bekliyoruz? Released 1 olan tüm ürünleri göstermesini bekliyoruz. Aslında Lab'in bizden istediği bu değil. Ancak deneme amaçlı acaba released 1 olan tüm ürünler gösterilecek mi diye bunu bir yapalım. Adım adım gidelim yani. Adım adım gidersek başarıya ulaşma imkanımız daha yükselir. Evet. Şu an released 1 olan tüm ürünleri görebiliyoruz. Süper. Released 1 olan tüm ürünleri görebiliyoruz. Yani hiçbir kategoriye bağlı olmadan tüm ürünleri görebiliyoruz. Peki. Şimdi lab'in bizden istediği unreleased product'ları göster. Yani unreleased ürünleri göster. Yayınlanmamış ürünleri göster. Released yayınlanmış, unreleased yayınlanmamış. Released 1 olanları şuraya müdahale edemediğimize göre ne yapabiliriz? Aslında basit bir şey yapabiliriz. Buradan sonrasına yorum satırı atabiliriz. Yorum satırı atarsak da bu kısım görmezden gelmiş olur. Herhangi bir dilinde yorum satırı ne işe yarıyorsa SQL syntax'ında da yorum satırı o işe yarıyor. Yani yorum satırından sonraki kodu görmezden geliyor. Çalıştırmaz bu kısmı.
Ancak burada tekrardan 3 tane tırnak oldu. Yorum satırı attığımız zaman bu kısmı görmezden geleceği için şuradaki tırnağı da görmezden geliyor. Bu yüzden bu şekilde de hata vermesini bekleriz. Çünkü iki tırnak burada, şurası kapandı. Buradaki tırnak kapanmış oldu. Ancak bu tırnak açıldı ve kapanmadı. Kapanmayan tırnaklarında hata göstereceğini bildiğimiz için bu hata gösterecek bize. Evet, beklediğimiz gibi hata gösterdi. Peki bunu çözmek için ne yapabiliriz? Bu tırnağı direkt silebiliriz. Yani bunu integer olarak bir yazdırmasını isteyebiliriz. Açılıp kapanmayan tırnak olmayacağı için şuradaki tırnaklar da böyle kapandığı için buradaki tırnak da yorum satırından dolayı görmezden gelindiği için artık hiçbir sıkıntı olmamasını bekliyoruz. Bunu yapıştıralım böyle. Bakalım tekrardan bize hata verdi. Peki ne yapalım? Burayı tekrardan string haline getirelim. Bir de böyle deneyelim. Böyle deneyince artık unreleased ürünleri de görebildiğimiz gün yüzüne çıkmış oldu. Burada neden aslında şunu kabul etmediğini, ha şundan olabilir. Şu taraf string, bu tarafı da string istiyor olabilir. Bu da ne şeyden şeye, yani SQL servisine SQL servisine değişir. Fakat komut satırı şöyle tüm SQL servislerinde neredeyse çift çizgi komut satırı yazmaya olanak sağlıyor. Şu şekilde burası string, burayı da string yapalım. Bu şekilde denersek burada da zaten gördüğümüz gibi burayı da görmezden geldi. Bu yüzden ürünler listelenmiş oldu. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Web security ile ilgilenen arkadaşlarınızla, eş dost akrabalarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Bu seriye en kısa zamanda devam edeceğiz. Buradaki bütün lableri çözebilmek aslında bizim amacımız. Hatta şuradan da yenileyip buradan çözdüğümüzü görelim. Çözüldü. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.